Batar Yunus, Yunus diye. Sol böğrüme ince bir dert batar Yunus, Yunus diye. Yunus, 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 Yunus. Ey dost artık ne dersen de, geldim bu dergaha ben de. Ey dost artık ne dersen de, geldim bu dergaha ben de. Şol başaklar yele sende yatar Yunus, Yunus diye. Şol başaklar yele sende yatar Yunus, Yunus diye. Yunus, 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 Yunus.
Evet ya, bazen sözlerle beste, ya manayla beste birbirini o kadar destekliyor ki böyle ya heyecanlanmamak elde değil.
Ancak bu kadar bütünleşir diyoruz.
Beste kimin diyor?
Anonim büyük bir ihtimalle, çünkü yazmamış nota üzerinde.
Anonim mi geçiyor? Yani
Çok güzel bir eser. Kendi içerisinde makamsal geçkilerinin de olduğu bir eser.
bazı besteler sözleri dinlettirmiyor çünkü. Yani sözleri manasını çok düşünmeden dinliyorsun, bestenin içinde kayboluyor. Ama burada öyle değil. Ya o sözleri hazmede hazmede dinleye dinleye hakikaten muhteşem bir eser. Çok güzel bir eser.
Kesinlikle öyle.
Çok seviyorum bu eseri.
Yazandan Allah razı olsun.
Evet hocam. Hazırda bir şey var mı? Namazla ilgili devam edeyim.
Var tabii, benim şeyim bitmez.
Hayır, namazla ilgili
Soracaksan sor. Yoksa.
şöyle hocam.
Hı.
Namazla ilgili hani dün zannediyorum söylediniz. Sehiv secdesiyle ilgili soru gelince söylemiştiniz. Ben de gelirken düşündüm bunu. Bilinçli olmadığımız için Hangisinin farz, hangisinin vacip, hangisinin sünnet olduğunu tam bilemediğimiz için tehir ettiğimizde, hata yaptığımızda sehiv secdesi gerektirip gerektirmediğini bilemiyoruz. O zaman şöyle yapabilir miyiz acaba? Süratlice namazdaki farz, vacip ve sünnetleri bir gözden geçirelim mi?
Hayır ama bak şimdi bu ilmihal bilgisidir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye sayacaksın. Vatandaşın aklında kalmaz bu. Ama vatandaş, saygıdeğer seyircilerimiz evlerinde şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın çıkardığı bir ilmihaldir bu bizim. Lütfü Şentürk Hoca ile Seyfettin Yazıcı Hocam ki onların ellerinden öpüyorum. O insanların emeği vardır burada ve bu aynen simit gibidir. Yani simit nasıl herkes tarafından sevilir, yenilir ise buradaki bilgiler de al lokma lokma yut. Öyle bilgilerdir. Şimdi bunun içerisinde namazın içindeki farzlar, namazın içindeki vacipler vardır. Ama saygıdeğer seyircilerimiz bunları kendileri hazmetmeden bizim burada hemen söylememiz, biz ne olur?
Anında akılda kalmaz.
Kalmaz. Biz ne olur? Şimdi namazın içindeki şartlar var, dışındakiler var. Dışındakileri bıraktık. İçindekiler ilk tekbir namazın farzı. İlk tekbir.
Burada tekbir alınırken eli belli bir şekilde kaldırmak da bu içindedir.
Tabii onun içinde, o şeyin içinde evet. Şu şekilde şu ellerin, baş parmakların şu kulaklarına değecek. Bazı eğreti arkadaşlarımız vardır bizim. Eğreti derler ona. Evet hemen böyle böyle. Allah aşkına bir Allah huzuruna çıkıyorsun. Bir canlı ol birader ya.
Elini kaldırmadan iftitah tekbiri getirirse olmaz.
Alamazsın ki. Olmaz tabii. Olmaz. Şimdi bir kısım şekiller efendim şey gibi gelebilir bize. Şimdi bir saygıdeğer seyircimiz sormuş. Niye diyor hep her namazda sünneti evvel kılıyoruz da akşam namazında farzı evvel kılıyoruz? Ne lazım bana o? Ha? Ben ona şu cevap veririm. Hiç sağa sola gitmeden. Namazı benden gördüğünüz gibi kılın buyuruyor Allah Resulü. Ondan gördüğümüz budur kardeşim.
Ha böyle sorular başlarsa o niye 4'te bu niye 3 filan diye de sorarsın.
Tabii ha, o niye? He. Tabii. Dolayısıyla sen bununla uğraşma yerine sen bu namazları kıl kardeşim. Sünneti sünnet yerine, farzı farz yerine koyan da biz değiliz. Koyan da Cebrail Aleyhisselam'dır Allah'ın emri ile. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle onun talimini yapmışlardır. Dolayısıyla ilk tekbir namazın farzlarındadır. Kıyam, ayakta durmak. Ayakta durmak. Şimdi sandalyede şurada burada filan namaz kılıyoruz ya. Ben geçen bir defa daha söyledim. Burada mı söyledim? Başka yerde mi? Halil Gönenç Hoca vardır bizim. Hem Hanefi fıkhında hem Şafii fıkhında söz sahibidir hocamız. Efendim. Beraberce biz bir evde bulunduk. Mahmut Toptaş Hoca'nın evinde bulunduk. Bir akşam namazı kıldık. O 3 rekatlık akşam namazını kılıncaya kadar ben çatladım adeta. Bu namaz, benim bir şeyim, sıkıntım yok ama Halil Hoca kalkamıyor, oturamıyor doğru dürüst. Buna rağmen sandalyeye oturmadı. Namazdan sonra dedim ki ya hocam Allah aşkına ben rahatsız oldum ya bu nedir? Molla Gücün varsa kalkmaya, oturarak namaz kılamazsın dedi. Bitti. Bu adam alim adam. Hem Hanefi hem Şafii fıkhı. Karnımız ağrıdı, otur sandalyeye. Dizimiz ağrıdı, otur sandalyeye. Başımız dönüyor, otur sandalyeye. Osman Nuri Çerman diye bir adam vardı. Rahmetli oldu. 60'lı yıllarda ben iyi hatırlıyorum. Benim yaşımda olanlar da hatırlarlar. Camilere sıra konulmalıdır, işte müzisyenlerin resimleri asılmalıdır, Hristiyanlar nasıl gidiyorlarsa kiliseye oturuyorlarsa biz de gidip camiye oturmalıyız filan gibi yazılar yazardı adam.
Erdal fotoğrafını hazırla.
O onu yazar, öbürleri hadi yavrum küfreder filan, biz de heyecanla okuruz filan. Şimdi ona hiç gerek kalmadı. Biz sandalyelerle doldurduk camileri. Sandalyelerle doldurduk.
Hususi sohbetimizde ben anlatmıştım ya hocam.
Ha tabii. Yani bir de işin şey tarafı ne biliyor musun?
Yani
Alıyor sandalyeyi saygıdeğer amcamız. Ta birinci safa gidiyor.
en öne gidiyor.
Yanlıyor orada da. Yanlıyor böyle. Ya arkadaş bu sandalyeyle namaz kılacaksan arkada kılacaksın arkadaş. Arkada kılmak durumundasın. Şimdi bazı camilerimizde bak mesela bizim Küçükçekmece'de nedir o Sultan Murat Yeni Cami vardır. Orada İsmail Hoca var. Sağ olsun arka tarafa bir bölüm yapmış. Önüne de o protokol şeyler vardır ya, halıları. Protokol halısı koymuş önüne. Bir de o şeyler koyuyorsunuz hani geçmesin kimse diye.
Halatlar, dubalar.
Halatlarla ha. Onlar da önünden millet geçmesin düşüncesiyle o da ha. Onu da koymuş. Cemaati de alışmış buna. Eğer adam oturarak namaz kılacaksa en arkaya çekiliyor müezzin mahfelinin yanına. Orada kılıyor. Hiç sandalye falan yok camide.
Peki orası ayrı bir mekan gibi mi değerlendiriliyor?
Hayır, hayır ama caminin içinde.
Şunun için arka saftan kopuk oluyor ya biraz.
Hayır olsun.
Olabilir bu şekilde. Hocam ben size
Caminin içerisinde o kopuk problem değil.
özel sohbette anlatmıştım. Ben Göztepe taraflarında bir camiye gittim. Bir vakit namazıydı. Caminin içerisine erken girdim biraz. Tereddüt ettim. Yani benzetmek gibi olmasın, birden kilise zannettim. Çünkü zannediyorum 14 ya da 15 sıraydı.
Evet.
Sıra sıra üzeri de kırmızı döşenmiş sıralar böyle arkaya arkaya arkaya. Herhalde 150-200 kişinin rahat namaz kılabileceği kadar bir oturma yeri.
Şimdi saygıdeğer seyircilerim beni affetsinler. Şurada göstermek istiyorum ben. He.
Lütfen hocam.
Ama bu ayakkabılarımı da çıkarmam lazım. Onun bağını çözemem. Hiç kusura bakmayın. Şöyle otururuz. Tamam mı Gürkan Bey? Böyle otururuz. Bu şekilde böyle hafif eğiliriz, rükû olur. Semi Allahu limen hamide deriz. Biraz daha eğiliriz, secde olur. Eğer bu şekilde kişi namaz kılabiliyor ise sandalyeye oturma hakkı yoktur azizim. Oturma hakkı yoktur. Ha benim gibi şişmansa göbeğinden dolayı biraz eğilemez. 2 gün 3 gün eğilemez ama 2-3 gün sonra alışır. Alıştığı için de namazı en makbul olan namaz ayaklarını kıbleye doğru. Ya kıbleye ayak mı uzatılır? Öldüğün zaman ayaklarını kıbleye uzatıyoruz beyefendi senin. Öldüğün zaman kıbleye doğru uzatıyoruz ayaklarını.
Başın da yerde, yastığın mastığın yok. Zaten ölür ölmez seni o yumuşak yatağından alıyoruz kardeşim. Betonun üzerine biz efendim şey seriyoruz, çarşaf. Onun üzerine yatırıyoruz seni. Onun üzerine çırılçıplak soyuyoruz adeta. Çünkü hemen vefat eder etmez üzerindeki elbiseyi soymazsan biraz sonra ceset katılaşınca o elbiseyi kesmek zorunda kalıyorsun. Çıkaramıyor. Soyuyorsun kardeşim. Ana rahminden düştük geldik pazara, bir de kefen aldık döndük nihayet mezara. Yani üzerinde kefenden başka bir şey yok kardeşim. Yakasız gömlek. Yakasız gömlek. Ha bunu bir gün giyecek misin arkadaş? Giyeceksin. Öyleyse bunu giymeden önce iman. O iman içinde inanç. O inançla birlikte namaz. O inançla birlikte dua. O inançla birlikte zikir. O inançla birlikte sayabildiğin kadar say. Ama bütün bunlar nedir? Bütün bunlar güzelliktir. İmamın arkasında sabah namazında farza durduğunda Gürkan Bey, Peygamberimizin ifadesi o, melekler de aynı imamın arkasında safa dururlar. Hangi melekler bunlar? Nöbet değişikliği yapılıyor ya, bizim sağımızda ve solumuzda iki tane melek var. Onlar diyor sabah namazında ve ikindi namazında. Sabah namazında imamın arkasında dururlar. Namaz biter. Gece melekleri gündüz meleklerine devrederler. Allah'ın katına çıkarlar. Allah sorar onlara. Bildiği halde kullarımı nasıl terk ettiniz? Yani nasıl bıraktınız geldiniz? Onlar derler ki ya Rabbi biz senin kullarını namaz kılarken teslim aldık, namaz kılarken teslim ettik. Meyhanede teslim aldık, meyhanede teslim ettik. Kahvehanede teslim aldık, kahvehanede teslim ettik. Kumar masasının başında teslim aldık, kumar masasının başında teslim. Bunu mu dedirtirsin? Yoksa namazda Allah'ın huzurunda teslim aldık, Allah'ın huzurunda teslim ettik. Onu mu söyletiriz? Onun için, Evet.
Tabi burada çıkış noktamız iman. Allah bizi yaradan emretmiştir. Biz namazı kılarız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun uygulamasını bize göstermiştir.
Tabii.
Biz o şekilde namazımızı kılarız. Zaten bunun şuurundaysa insan kaytarma, göçerme yollarını aramaz.
Araması da mümkün değil. Zaten rahatsız olur insan. Mesela ben yatsı namazını kılmadan yattığımda 1-2 saat uyurum, 1-2 saat sonra uyanırım. Hani Peygamberimiz de buyuruyor ya sallallahu aleyhi ve sellem, uyku galip gelirse uykulu namaz kılmayın diyor. Bak, uykulu namaz, yatın dinlenin, ondan sonra kalkın kılın diyor. Bazı insanlar vardır namaz kılmadan uykusu gelmez. Niye? Öyle alışmış, kendini öyle alıştırmış. Şimdi aziz abi, sevgili abi, bu hava yaz, akşam oturdun balkona, işten geldin, yorgun argın, teravihe gittin, teravihten geldin, hanım kesti bir karpuz, buz gibi getirdi, önüne koydu. Hani diyor ya şair, sen pervane yel Allah'tan, dön bakayım yalan dünya diyor ya, oturdun balkona, mis gibi rüzgar esiyor, yedin karpuzu, öf! Ya hanım, Nereden aldın bu karpuzu? Filan manavdan aldım. Ya hanım git yarın sabahleyin benim adıma teşekkür et ona. Niye? Ya çok güzel karpuzmuş. Bir daha oradan al. İyi güzel de o manava teşekkür eden sen, kalın kabuklar içerisinde o gıdayı saklayıp o güne kadar getiren yaratıcı yok mu? Efendim kendisi kıpkırmızı, içindeki çekirdeği simsiyah. Nasıl şey bu? Aklın alıyor mu? Ha. O gıdayı o kalın kabuklar arasında sana sunan bir Mevla var. Sen namaz kılarsan onunla irtibat kuruyorsun. Oruç tutarsan onunla irtibat kuruyorsun. Zenginsen zekatını onunla irtibat kuruyorsun. Zenginsen sadakayı onunla irtibat kuruyorsun. Zenginsen hac onunla irtibat kuruyorsun. Dolayısıyla bu var iken ve akıllı iken Müslüman, hala namazsız Müslüman olur mu azizim? Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabristanlarda namaz kılmayın der. Niye kabristanlarda namaz kılmayız? Oralarda namaz kılmak mekruhtur. Herhangi bir ev ki onda namaz kılınmıyor ise o evin mezardan farkı yoktur diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Eyvallah.
Bir şey daha söylüyorum saygıdeğer seyircilerimize. Bir yere misafirliğe gittik veya bize misafir geldi. Biz elimizde avucumuzda neyimiz varsa yedirdik, içirdik, 2 gün, 3 gün, 5 gün adam ayrıldı gidiyor. Ayrılıp giderken ya teşekkür ederim, Allah razı olsun, işte baktınız, ettiniz, tuttunuz filan. Hiç ağzını açmadı. Çekti gitti adam. Ne deriz? Ne kaba adam ya. Ne görgüsüz adam ya. 4 gün, 5 gün adam yedi içti de teşekkür bile etmedi demez miyiz azizim ya?
Aynen.
Heh. Yazın ayrı, kışın ayrı, ilkbaharda ayrı, sonbaharda ayrı ayrı, meyvesiyle, sebzesiyle, her şeyiyle yaratan bir Mevla var mı? Var.
Amenna.
İşte ha, o Mevla'ya teşekkür etmezsen, şükretmezsen, le in şekertum le ezidenneküm diyor Allah Teala. Şükrederseniz artırırım diyor. Şükretmezsen Allah demez mi? Ne kaba kul bu, ne görgüsüz kul bu demez mi Allah Teala?
Dolayısıyla namaz hem duadır hem şükürdür diyebiliriz.
Ha, tabii. Hem şükürdür, hem teşekkürdür, hem duadır, hem de irtibattır. İrtibat kuruyorsun Allah'la. Hani geçen dedik ya, kişi Kur'an okusa, Kur'an-ı Kerim'i kapatsa, ondan sonra da dönse dese ki ben Allah'la konuştum. Kitaplarımız öyle diyor. Ben Allah'la konuştum dese o yalan söylemiş olmaz diyor.
Yalan söyleme. Aynen.
Niye? Onun kelamıdır o. Namazda onun kelamını okuyoruz işte biz. Namaz insanı yolda koymaz azizim.